Tam baby face oldum yalnız ha. <clears throat> Evet. Yeniden merhabalar. Gökmen abi hoş geldin. Kendimi Big Olay yayıncısı gibi hissediyorum. <laughs> Yani kötü. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
<laughs> Ne oldu? <laughs> Çıkacağım he.
Göz kamaştırıyorsun. <laughs>
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok bakma, çok bakma kafa yapar.
Gözler gözler kalbin aynasıdır. Biraz susalım. Olsun.
Ne yapıyorsun abi?
Ne yapıyorsun lan kahpe?
Kaşlarımı aldırdım. Nasıl olmuş?
Oğlum bir şey diyeyim mi? Bak gerçekten onu fark ettiğim belki de ay yüzlü olmuşsun amına koyayım.
<laughs> Vallahi aldırdım.
Adeta bir reflektör gibisin amına koyayım. Işık sekiyor suratından.
Nur inmiş, nur, nur.
Kadar mı fark eder lan? Bir yaklaştır bakayım. O, İbo gerçekten artık biz bir kendimize bakıyor muyuz?
Var tabii, yanıyor şu an.
Ne yapıyoruz ya?
Vallahi bilmiyorum. Sen bize baba diyor, biz de kaşımızı aldırıyoruz. Anlamadım. İşimiz çıkmaz inşallah.
Anladım.
Ne yapıyorsun?
Anladım. İyi sağ ol, senden ne haber?
Ee, ne yapalım? Oturuyorum evde.
İyi süper. Kendime.
Biraz biraz açsana şey ya gömleğini. <laughs> Kaşımı aldırdım. Normal bunlar. Sen donuyor musun? Ne oluyor? Duruyor musun? Donuyor musun?
Duruyorum oğlum. Sürekli seninle konuşacak halim yok. Arada bir yorum okuyorum. Yavşak. Sana ne?
Ha. İnsanlar ne yazıyor?
Artık her şeyimize karışır oldun ya. Ne bu?
<sighs> Yok. Bir şeyden değil ya. Sorayım dedim öyle.
Anladım.
Evet arkadaşlar, soru cevap yapmak için ara, ara, aradım. Aradım yalnız. Abi kedine benzemişsin. Yani ben her sakalımı aldığımda siz bu şekilde şakalar yapacaksanız bu artık. Bundan sonra saçma sapan mavi tikli hesapları da engelliyorum arkadaşlar. O olmadığını bildiğim geri zekalı saçma sapan hepsini engelliyorum. Ya tişörtümü sana yollarım tabii ama o hediye ya. Evet. <clears throat> Burak Güngör'e Burak Güngör'ün videosu hakkında ne düşünüyorsun? Okey. Sporu bıraktım evet. Yeniden başlayacağım. Abi gözlüklerin kaç numara? Ee, miyop astigmatım var. bir yetmiş beşe iki falan olması lazım. Sağ sol fark ediyor. Sakalını niye kestin? Ya bir şey diyeceğim. Çok da canlı yayın açasım yokmuş. Hiçbir şey konuşasım yok. Sadece yorum okumaya gelmişim gibi hissediyorum. Sivas'a hafta sonu geliyorum. Yani cumartesi Sivas'tayım inşallah. Ama yani Sivas'ın içinden bile geçmeyeceğim. Almanya'ya gelecek misin koronadan sonra? Maalesef. Köye ne zaman gideceksin? Cumartesi. Cumartesi köyde olurum muhtemelen. Ya Sivas'ın gerçekten içinden bile geçmeyeceğim ama. Bayağı Malatya'dan falan gireceğim Sivas'a. Direkt köye gideceğim. Bir de annemlerin köyüne gideceğim. Sonra geri döneceğim. Tarzını neden değiştirme kararı aldın? Çünkü düşünecek çok fazla vaktim oldu karantinada. Ee, ve çok fazla peşkeş, çok pejmurda takıldığımı düşünüyorum. O süreçte de çok saldım. Tekrardan kendi tekrardan kendime bakma kararı aldım. Annem de Sivaslı. Yok ya, Kars'tan. <laughs> Yeni şarkı ne zaman? Cuma akşam bir tane şarkı yayınlayacağız. Dinlemek isterseniz diye House'un kanalında yayınlayacağım bir tane. Zimba da mı Sivas'ta? Zimba burada kalacak muhtemelen çünkü onu götürmeye biraz çekiniyorum. YouTube'da ne zaman aktif olacağım? Ya şu anda e, biliyorsunuz bir ofisimiz var ve o ofisi e, Haziran'ın sonunda tamamlamış bulunacağız tam anlamıyla inşallah. O zaman çok eğlenceli videolar falan çekmek istiyorum. Zaten çok da artık içimden şarkı yapmak falan gelmiyor. Zorunda gibi hissettiğim hiçbir şeyi çok yapmak istemiyorum açıkçası. Yani artık daha çok keyif aldığım şeyler içerisinde bulunmak istiyorum. Çünkü daha önce de bahsettim. Gerçekten zorunda. Yani herkesin beni arayası tuttu ya amına koyayım. Canlı yayındayım ya, herkesin beni arayası tuttu. <clears throat> Rap yapsana. Belki rap yaparım, bilmiyorum. <laughs> Yani zorunda gibi hissettiğim zaman çok içime sinmiyor o işler benim. Ve bu son işlerin hepsi biraz zorundaymış gibi hissettiğim için yapıldı. O yüzden e, biraz salmak istiyorum yani bu muhabbetleri. Belki film çekerim. Çok film çekmek istiyorum. Gerçekten böyle hikayesi olan, gerçekçi bir şeyler koymak istiyorum ortaya. Eğer sinemacı diye yaftalanmayacaksam yapmak istiyorum yani. Farklı şeyler yapmak istiyorum ya. Çok farklı değil gerçi film yapmak artık memlekette ama. Abi karantinada kilo aldım mı? Evet. dört kilo aldım. Alp hoş geldin kanka. Birlikte yapacağız bro. Kanka inşallah ya. Sevinirim yani. En azından yapmasak da süreçte olmanı isterim yani. Kral boş filmde oynama. Ya boş film ya kime göre neye göre boş film yani. Benim hikayem sana hizmet etmediği zaman onu da boş diye nitelendirmen çok mümkün bir şey yani. Yapacağız net. İki taraflı oynuyorsun kanka. Çift rol becerebilir misin? Becerebilirim. Canlıya birini alalım.
Yusuf Bey merhaba.
Broski, broski.
Bro ne haber? Ne yapıyorsun?
Bro, senden ne haber bro?
Bak iki tane şef var burada şu anda aşçı.
Evet.
Bir yemek yaptılar. Senin evine de çok yakınız. Ben olsam gelirdim.
Yani annemlerde olmasaydım belki gelebilirdim.
Ha, Zekeriyaköy'deyiz biz.
Evet. Zekeriyaköy de bana çok yakın sayılmaz bu arada Alp. Teklifin için teklifin için sağ ol.
Kanka
Bayağı iki tane çok <laughs> var, çok harika yemekler falan filan dedin.
bir yedik.
Ancak bu kadar hevesim kursağımda kalabilirdi.
İnanamam.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani peki bir film yapıyor ve yaptığımız filmde kesinlikle süreçte oluyor musun?
Ben tabii ki yapıyoruz.
Kesinlikle dedim ama yani. Kati.
Kesinlikle oluyoruz. Biliyorsun Cenk'in de haberi var. Tuna'nın da haberi var.
Evet. Evet.
Senin haberin yok. Biz hayvan gibi konuşuyoruz.
Harbi mi?
Aynen öyle.
E siz filmi çektiniz bile o zaman yani.
Biz filmi çektik kanka bak. Oyuncular falan burada hazır. <laughs>
Her, herkese, herkese çok selamlar.
Baş üstüne bro. Vallahi Yusuf şey yapmak istemezdim. Ee, bu yemekleri kaçırmanı istemezdim. Gerçekten iki tane bildiğin şef var bro. Filmi milmi çekeriz zaten. O işler kolay. Çok isterdim burada olmanı.
Ama ha?
Ha?
Önce bir yemeği ye diyorsun. Film çekmek kolay diyorsun.
Kanka filmi zaten yapıyoruz. Nasıl olduğunu da biliyorsun. O yüzden sana da yaraşır, bize de yaraşır.
Evet.
Güzel bir şeyler yapacağız inşallah.
Güzel. İnşallah.
Seni çok seviyorum.
Ben
Gerçekten. Çok çok vaktini almayayım. Çok öpüyorum.
kendine çok iyi bak. Herkese çok selam söyle. Bay bay.
Baş üstüne bro. Vallahi emanet.
Eyvallah. Evet, hiç gözükmedin Akif abi. Bayağı hiç gözükmedin abi.